Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle dev Kasım alışverişinden aldıklarımı açacağız. Bakalım neler almışız. Başlıyoruz. Kameramızı ayarlayalım. Evet. Şans adamımız da burada. İlk olarak Trendyol paketimizi açıyorum. Evet. Evet. Wow. Şöyle gri bir kot almıştım. Renge bakar mısınız? Bayıldım. Mükemmel. Şurasında zincirleri de var. Daha sonra deneriz bunu. Evet. Bunu da açalım. Evet. Tam sonbahar kışa uygun. Şimdi açmayalım bunu. Balkon veya ev süslemelik yapraklar. Şunu da açalım. Evet, bu da yeşili. Çok tatlı, çok bayıldım. Evet, şöyle kuzudan çok tatlı bir paket açacağız. Çok beğendim. Bunu açalım. Evet. Şöyle açıldı. Bir sweat almıştım. Oversized'ı bu da. Şöyle bir açalım. Sanki biraz büyük gelmiş gibime geldi. Medium almıştım. Keşke small mu alsaymışım. Evet arkadaşlar, kuzu kalitesi. Yine konuşuyor. Bir tık bol oversize ama sorun değil. Bunu da kaldıralım. Evet, sırada dev, dev koton alışverişimiz var. Kendimi tutamayıp bir sürü bir şeyler aldım. Yani bakalım ürünlerimiz nasıl gelmiş.
Bu arada fiyatları her ürünün yanına minik minik. Daha sonrasında etiketlerim çünkü şu anda hiç hatırlamıyorum. İndirimden bir sürü ürün almıştım. Evet, ta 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 tam. Evet arkadaşlar, bir bavul dolusu diyelim artık, şöyle göstereyim. Kıyafet var. Çok tatlı ürünlerimiz olacak burada. Evet bakalım. İlk olarak şöyle bir tişört almışım. Açalım. Evet. Çok tatlı gerçekten. Yazlık. Güzel bir tişört. Bunu kaldıralım. Evet. Şunda ne var? Sıradaki ürünümüz. Bu bir. Evet, bu bir yazlık. Um, midi short diyelim artık buna. Bu da güzel, beğendim. Tabii sadece duruşuna da bakacağız. Şimdilik sadece kutu açılımı yapıyorum. Bu da ne? E, bedenini biraz büyük almışım sanırım ama indirimde diye almıştım. Gerekirse küçültürüm. Biliyorsunuz bu tarz pantolonlar inanılmaz pahalı oluyor normalde. Bu da çok güzel. Beğendim, rengi harika. Renge bakar mısınız? Dokusunu da yakından göstereyim. Mükemmel. Evet. İşte en sevdiğim croplara geldik. İnanılmaz. Bayıldım. Renge bayıldım tabi, bedeni. Aa, large almışım bunu, büyük ihtimalle büyük gelecek. Evet, şöyle bir örgü şortumuz var. İnanılmaz. Bu da inanılmaz arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Bayıldım. Yani şu an bütün ürünleri öyle diyormuşum gibi geldi ama tabii denemediğim için şu an böyle konuşuyorum. Görüntüleri güzel, dokuları, hissiyatları. Şöyle bir crop'umuz var.
Yakından göstereyim. Şekilde bu da çok tatlı. Bunu doğru bir almışım. Sonunda. Evet. Devam edelim. Bunu, bu ne almışım böyle hatırlayamadım ama. Bunun bakalım. Yani bu yanlış gelmiş büyük ihtimalle. Çünkü ben böyle bir şey almadım. Bunu iadeye gönderiyoruz. Araya karışmış olsa gerek. Evet, şöyle yazlık bir ipli pantolon. Şöyle göstereyim kumaşını. Arkadaşlar, oğlum oyun oynuyor ama sesi var. Yine bir örgü crop. Siz de diyeceksiniz abla ne kadar çok örgü crop almışsın. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok ucuzdu yani tanesi altmış, yetmiş, seksen o civarlarda ama şuna bakar mısınız? İnanılmaz yani. Bu kalitede yani kendin örsen öremezsin. İpliğini bu fiyata alınmaz yani. Üstlerde duruşu da tabii çok çok önemli. Bu da diğer, açmamıza gerek yok. Az önceki o siyah midi şortun kahverengisi. Ay, en beklediğim örgü krobum. Buna gerçekten bayıldım rengine. Ne bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar ne kadar güzel gerçekten, ne kadar ne kadar güzel. Ama bir kuzuya dönüşsün. Evet, bunları tek tek açıp göstermeyeceğim. Jinlerimiz var burada. Rengarenk. Bu kadar çok jini niye almışım bilmiyorum. Şu neymiş, şuna bakarız. Bu da yine bir ayrı şey. Evet. Şu örgü probumuza da bakalım. İki tane yeşil almışım bu arada. Hani. Ama giyilir. Giyilir. Bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz ya. Dokusu. Bayıldım. Bu da yazlık bir pantolon. Şöyle croplarımı şöyle tekrar göstermek istiyorum. Rengarenk. Hepsi ayrı ayrı çok güzel. Yani Yani Trendyol'dan mı almıştım bunları sanırım, evet, Trendyol'dan. Sanırım. Onları detaylıca eklerim. Bu böyle bir örgü set. Arkadaşlar şöyle. Örgü takımım inanılmaz. Bayıldım. Evet, bugünlük bu videonun sonuna geldik. Beni beğenip kanalımı beğenip yani videomu abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabımda takip alırsanız, destek olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.